Merhaba. Bugün gökyüzünün derinliklerine inmeye ve uzay hakkında öğrendiklerimizin çok ötesine geçmeye hazırlanın. Hepimiz yıldızlara bakıp hayal kurarız ama onların gerçekte ne kadar sıra dışı ve ilginç olduklarını düşündünüz mü? Bugün sizlere uzaya dair bilmediğiniz on şaşırtıcı gerçeği paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Uzayda ses yoktur. Uzayda sesin olmayacağını hepimiz duymuşuzdur ancak bu durumu daha derinlemesine anlamak oldukça ilginçtir. Uzay, ses dalgalarının iletilemeyeceği bir ortamdır çünkü ses bir madde aracılığıyla yayılır. Uzayda havanın, suyun ya da başka bir maddenin bulunmaması ses dalgalarının yayılmasına engel olur. Yani uzayda bağırmanız kimseye ulaşmaz. Yıldızlar sadece beyaz değildir. Hepimiz yıldızları beyaz ya da sarı renkte düşünürüz ancak aslında yıldızlar farklı renklerde olabilir. Bir yıldızın rengi sıcaklığına bağlı olarak değişir. Örneğin en sıcak yıldızlar mavi renkte parlayacakken daha soğuk olanlar kırmızı renkte gözlemlenir. Yani yıldızlar renk paletinde çok çeşitli olabilir. Yıldızlar ölüdür. Bir yıldızın doğumunu, yaşamını ve ölümünü düşündüğümüzde onların aslında bir tür ölüm döngüsüne tabi olduğunu fark ederiz. Yıldızlar nükleer füzyon yoluyla enerji üretirler ve bu süreç onlar yaşlandıkça sonlanır. Yıldızlar enerjilerini tükettiklerinde ölmeye başlarlar. Sonunda bazıları süpernova patlamasıyla yok olur, diğerleri ise bembeyaz bir cisim olarak beyaz cüceye dönüşebilir. Uzay zamanı eğriltir. Einstein'ın genel görelilik teorisi uzay zamanın kütle çekimi nedeniyle büküldüğünü anlatır. Yani kocaman bir gezegen ya da yıldız uzay ve zamanı eğirterek çevresindeki her şeyi etkiler. Bu bükülme ışık dahil her şeyi etkileyebilir. Uzayda böyle bükülmüş bir evrende yaşıyoruz. Karanlık madde ve karanlık enerji. Uzayın yüzde doksan beşi bilim insanlarının henüz tam olarak anlamadığı karanlık madde ve karanlık enerji ile dolu. Karanlık madde, evrendeki tüm maddeyi oluşturan ancak ışıkla etkileşmeyen bir tür maddedir. Karanlık enerji ise evrenin genişlemesini hızlandıran gizemli bir güçtür. Yani evrenin çoğu hala bir sır olarak kalıyor. Evren sonsuz olabilir. Evrenin sınırlarının olup olmadığı uzun zamandır tartışma konusu. Modern bilim evrenin sonsuz olabileceğini öne sürüyor. Yani uzay, zaman ve madde sınırsız bir şekilde yayılmaya devam ediyor olabilir. Tüm galaksiler bir noktada birbirinden çok uzak olsa da evrenin sonu olup olmadığına dair kesin bir bilgiye sahip değiliz.
Bir gün dünyayı yutan bir yıldız olacak. Yaklaşık beş milyar yıl sonra Güneşin hidrojen yakıtı tükenip kırmızı dev aşamaya geçtikten sonra büyüyüp dünyayı yutacak. Ama bu durumu korkulacak bir şey olarak görmeyin. Çünkü bu olay çok uzak bir gelecekte gerçekleşecek. Yine de Güneşin evrimi üzerine düşündüğümüzde ne kadar devasa ve değişken bir yapıya sahip olduğunu bir kez daha fark ediyoruz. Ayın yüzeyi kuru buzla kaplı, ayda su yok gibi gözükse de bilim insanları bazı bölgelerde mikroskobik düzeyde su buharı ve buz bulunabileceğini keşfettiler. Ayın kutup bölgelerinde kalıcı gölgelerde yer alan bazı bölgelerde bu buzun milyarlarca yıl boyunca korunmuş olabileceği düşünülüyor. Dokuzuncu uzayda ağır çekim var. Astronotlar, uzayda yer çekiminin daha zayıf olduğunu söyledikleri için sürekli olarak ağır çekim etkisiyle hareket ederler. Bu bir kişinin nasıl hareket ettiğini ya da hızını çok etkileyebilir. Uzayda hızlanan her şeyin zaman üzerinde de farklı bir etkisi vardır. onuncu yıldız yağmurları sadece gecenin süper gösterisi değildir. Göktaşı yağmurları, yıldızların gökyüzünde kayarken bırakacağı bir iz gibi düşünülebilir. Ancak aslında bunlar dünya atmosferine giren ancak tamamen yanmadan önce gökyüzünde gözlemlenen küçük taş parçalarıdır. Eğer gökyüzünde bir meteor ya da yıldız kayarsa, bu aslında birçok taşın atmosferde hızla yanması sonucu oluşan bir olaydır. Uzay gerçekten büyüleyici ve gizemli bir yer. Eğer bu tür bilgiler ilginizi çekiyorsa daha fazla keşfetmeye devam edin. Kim bilir, belki bir gün bu sırların peşinden giden bir astronot olursunuz. Şimdilik hoşça kalın ve gökyüzüne bakmayı unutmayın.